Merhaba arkadaşlar, bugün Peugeot üç yüz yedimizin su alması durumunda, sudan kaynaklı elektronik sistemlerinde bir problem yaşamamız durumunda neler yapmamız gerekiyor bundan bahsetmeye çalışacağız. Umarım kısa bir video olur. Zira videolar uzadıkça editlemesi de zor oluyor, benim de çok zamanım alıyor. Neyse, aracımız diyelim yıkamaya verdik, aracı yıkattırdık ya da çok yoğun bir yağmur söz konusu oldu. Koltuğa geçtiniz, kontağı açtınız, motoru çalıştırmaya çalıştınız ve bir şeyler anormal çalışıyor. Hani yıkamadan sonra ya da yoğun yağıştan sonra. İlk yapacağınız işlem kontağı kapatıp motor kaputunu açıp akü kutup başını sökmeniz arkadaşlar. Zorlamayın bir şeyleri. Ve ben de şu an zaten akü sökülü olduğu için akü kutup başının ne olduğunu biliyorsunuz. Göstermeye <laughs> gerek var yok. Sökülü durumda zaten biri arkada bulunur, eksi kutbudur, biri artı kutbudur, pozitif kutbudur, önde bulunur. Gördüğünüz üzere iki adet kalın kablo çıkar. Biri B S M sigorta kutusuna gider. Diğeri direkt marş motoru ve alternatöre giden kutup başlarıdır bunlar. Bunu anında sökmeniz gerekiyor. Çalışmayan her neyse araçta ya da sorun çıkartan her neyse inatla zorlamayın. Yani bir problem var ki bir yerlere su kaçmış ya konnektörüne ya devresine, araç size haber veriyor. Bana diyor ki çalıştırma bunu. Size aynen bunu söylüyor. Beni zorlama diyor. Zorlamayın. Yani bir şeyi çalıştırmak için zorlamayın. Motor çalışmıyorsa çalışmıyor arkadaşlar. Zorlama yani aracı. Zorlamayın. Biz de ama nedense Türk halkı olarak bir şeyleri böyle bir inada bindirmek, çalışmıyorsa zorlayalım. Ne bileyim işte araba absürt absürt gaz yiyorsa biraz daha gaz pedalını zorlayalım. Aman çalışır düzelir gibi bir mantık var. Hayır, düzelmez. Tam tersine işler daha çok kötüye doğru gitmeye başlar. Elektronik komponentlerini, rolelerinizi, aradaki konnektörleri vesaireleri yiyip bitirme ihtimaliniz var. Ne dedik? İlk başta kontağı kapatıyoruz. Akü kutup başını söküyoruz. İlk yapacağınız işlem bu. En kısa sürede bunu yapmanız gerekiyor. Ha, aracı bırakmanız gerekiyorsa da bir yerde araçtan indiniz, kaputu açtınız, uzaktan kumandayla kapıyı kilitleyin. Ondan sonra akü kutup başını sökün. Zira e, sürücü tarafını biliyorsunuz anahtarla açıp kapatma şansınız var mekanik olarak. Bilmiyorum bizim sağ tarafta da kilit deliği var mı yok muydu emin olamadım ama sürücü kısmını hiç araçta elektrik olmasa bile mekanik olarak anahtarı sokup açıp kapatma şansınız var. Oradan yani alacağınız özel eşyalarınıza vesaire erişme şansınız gayet doğal bir şekilde var. Bakın rahatlıkla şu an aracımda herhangi bir akü falan bağlantısı yok. Merkezi kilitten diğer kapıları kilitledikten sonra anahtarı sokup kilidi açıp ya da kapatabiliyorum. Yani özel eşyalarınızı kutup başını söktüm diye almamak gibi bir şeyiniz yok. Yine alabilirsiniz aracınızdan. Araçtan özel eşyalarınızı vesairenizi, her şeyinizi alabilir durumdasınız. Eğer mevsim şartları uygunsa, yani yağış yok, bir şey yok, bulunduğunuz yer güvenli bir haldeyse, elinizde tornavidanız vesaireniz de varsa, e, aslında tornavidaya bile ihtiyacınız olmayabilir. İlk başta B S M'yi sökmeden önce bir konnektörlerinden ayırıyoruz. Konnektörlerini bir inceliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir zoomlamayı deneyelim.
Bunlarda bir ıslanma vesaire var mı diye bir bakıyoruz. Yani akü kutup başını söktük. İlk işimiz ama akü kutup başı. Çok önemli bir konu. Yani akü kutup başını sökmediğiniz takdirde gerçekten başınıza büyük problemler açılır. Otoelektrikçi, yok beyinciymiş, yok B S I'ciymiş, bilmem neciymiş, kapı kapı gezmek zorunda kalırsınız. Çok ciddi maliyetlere, e, maliyetler gerektirecek durumlar doğar. Ve açıkçası size şunu söyleyeyim, işte ben parasını veririm, şunu de, e, B S M'yi değiştiririm, bir şey olmaz kafasında olmayın. Benim şu ana kadar gördüğüm kadarıyla tüm B S M'lerinde kendine ait farklı versiyonları ve yazılımları var içerisinde. Çünkü görüyorum işte bunu değiştirdik diyor, araba şöyle şöyle farklı hareketler yapmaya başladı diyor. Hiç onu düşünmeyin, elinizdekini korumaya bakın. Neyse, konnektörleri vesairelerini zaten nasıl söküleceğini size daha öncesinde de göstermiştim. Şu kırmızıyı yavaştan geriye çekerek konnektörü çektiğinizde elinize geliyor zaten. Bunlarda bir ıslanma var mı yok mu? Şu şekilde baktığınızda göremiyorsanız yapacağınız işlem, elinize bir kağıt havlu alıp kağıt havluyu da aşağıya doğru yerleştirip konnektöre vurmak. Hatta tornavidayla vurursanız şöyle tepesine, kafasına kafasına ya da elinizdeki anahtarla vurursanız yavaşça, çok şey yapmadan içinde bir su varsa zaten gelecektir, ıslandığını anlarsınız. Aynı şekilde soketin çıktığı yerleri de kontrol etmeniz gerekiyor. Buralarda ilk başta ıslandığında herhangi bir e, korozyon ya da oksitlenme ile karşılaşmazsınız zaten. Ama elektrik vermeye devam ettiğinizde birbirleri arasında birleşmeler olur. Ha, buraların kuru olması demek içeriye su kaçmadığı anlamına gelmez. İçeriye de su girmiş olabilir. Alttaki maxi sigortalara dahi su gelmiş olma ihtimali var. Bundan kaynaklı aracınızın anormal anormal işler yapıyor olma ihtimali çok yüksek. Peugeot bunu göze alarak, yani buraya su girme ihtimalini göze alarak bu B S M kutusunun, B S M sigorta kutusunun bulunduğu yerin altına bir e, drenaj deliği açmış. Şöyle görmeye çalışalım. Hı. Evet, aynen şurası. Gördüğünüz yer drenaj deliği. Eğer şu delikte, parmağımın ucuyla gördüğünüz, burada bir tıkanıklık varsa su burada birikecek zaten arkadaşlar. Bunu da kontrol etmenin yöntemi mecbur e, elinizdeki tornavidayla bunun nasıl söküleceğini, B S M'nin nasıl söküldüğünü size başka bir videoda gösterdim diye hatırlıyorum. Evet, sigortalar kısmında, maxi sigortalara ulaşma konusunda bunu gösterdim. Maxi sigortalar bölümünde görebilirsiniz. Buradaki delik açık mı? Burada bir su birikimi olmuş mu? Bunları kontrol edeceksiniz. Soket kontrolü, üzerinde e, bir su olup olmadığının B S M'nin üzerindeki kontrolü, daha sonra ki zayıf bir ihtimal ama aracın kendi eküsünün bağlantılarında bir problem var mı yok mu, bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Edelim beraber. Şimdi sizinkiler bunlardan çok daha iyi durumdadır. Benimkiler o kadar iyi durumda değil. Zira kazalı araç olduğu için bunları tutan ayrıyeten bir de böyle e, ne denir ona? Tırnak mı denir? Açılıp kapanabilen.
Adı aklıma gelmedi. Tırnak diyelim. Biz tırnakları olur. Benimki de öyle bir şey yok. Adamlar haybeye takmışlar. Bunlar aslında contalı hep. Ama contaları, montaları eski olmasından ya da işte benimki gibi e, uyduruktan tutturulmuş olmasından kaynaklı buralara da su alma ihtimali çok yüksek. Bakın siz de şurayı açıyorsunuz yukarı doğru. Büyük ihtimal burada rengini bilmediğim bir plastik e, tırnağı var. Çektiniz, açtınız. Yavaş yavaş şöyle şöyle sarsa sarsa çektik geldi. Hemen buraları kontrol ediyorsunuz. Aynı peçeteyle yine netlemeyi deneyelim. Peçeteyle yine bunu da aşağıya doğru tutup vurarak bir ıslaklık var mı yok mu? Hatta mümkünse bir el feneriyle de konnektörlerin içlerini, kontak noktalarını görmeye çalışalım. Evet. Bu bölgelerde bir ıslanma durumu vesaire söz konusu mu görmeniz gerekiyor. Ben de bol miktarda toz toprak var anlaşılan. Ve bunları sökerken sırayla sökmeniz gerekiyor. Aklınızda bulunsun kablo şekilleri, çünkü bakın eğer şöyle aracın önüne geçerseniz sağdan sola doğru sökmeniz gerekiyor. Yani ilk bunu söktük. Daha sonra ortadakini sökelim. Tek elle. Heh, geldi. Bakın zaten contası var. Bunlar kolay kolay almazlar ama hadi bir ihtimal tazikli suyla yıkandı araç. Bir şeyler oldu. Bir sebepten girdi içine ya da contasında yırtıklık var. Birçoğumuzun aracı zira ikinci el. Ha, benimki kadar kötüsü var mıdır bilmiyorum. Bunda mavi renkte bir contası gözüküyor. Aynen. Söküp bunlara tek tek bakmanız gerekiyor. Herhangi bir ıslaklık durumu varsa peçeteyle vesaireyle bunları bir temizleyip, iyice temizleyip ve kuruduğundan emin olup araçla tekrar devam etmemiz gerekiyor. Diğer bir sorunsal ise aracımızın bu cam ızgarasından kaynaklı sızan suyun genel ihtimalle olarak gaz kelebek boğazındaki bulunan potansiyometreye gelmesi ve bu kısmın içerisinde suyun sızma durumu. Hani normal şartlarda sızacak bir şey yok. Arasında contası vesairesi var. Ama önceden tamir görmüş olması ve birçoğumuzun aracı ikinci el diyorum. Buradaki contada problem olabiliyor. İçerisindeki potansiyometreye su sızdığında aracınız kendi kendine gaz vermeye ya da gaz yememek gibi, ne bileyim işte böyle bir ambele diyorsunuz ya hani, öyle durumlara kalkışabiliyor. Bunu da söküp nasıl temizleneceğini, zaten içinin nasıl açılacağını size bahsetmiştim. Kurutmanız gerekiyor. Bu kadar basit bir işlem. Yani dediğim gibi aracı asla ve asla bir e, anormallik sezinlendiğinizde, yıkama sonrasında sudan kaynaklı olabileceğini düşündüğünüz bir şeyi hissettiğinizde zorlamayacaksınız arkadaşlar. Kontağı kapatıp anında geçip akü kutup başını sökeceksiniz. Bu e, yöntemleri izleyeceksiniz. Bununla beraber şu açıdan doğru görmeye çalışalım. B S M kutusundan çıkan kabloların ıslaklığını bir kontrol etmeniz çok büyük önem taşımakta. Yani hangi kablolar bunlar?
Göründüğü üzere bu arkasından gelen, çünkü B S M'den aracın içerisinde bulunan B S I kutusuna sargılı bir şekilde ya da işte flex boruyla beraber şurada flex boru ve sargılı bir şekilde giden birçok kablo var. Bu kablolarda ıslanıp arkaya doğru, yani B S I kutusuna doğru su taşıma ihtimali olabiliyor. Bunu da gidip anında elinize bir el feneriyle bakıp kontrol etmeniz gerekiyor. Nasıl ulaşacağını yerini zaten biliyorsunuz. Daha önceki sigorta videolarında da anlatmıştık. O kablolar üzerinden buraya, buradaki soketlere vesaire su gelme ihtimali çok yüksek bir ihtimal arkadaşlar. Bunu yaşayan birçok insan var. Ve nereden su aldığını anlayamıyorlar. Camdan olduğu düşünüyor vesaireden. Hayır, aslında camdan falan değil. Yani camdan da olabiliyor ama en büyük ihtimalle o suyun yürüyerek kablolar üzerinden buraya gelme durumu. Bu kısmı da kontrol etmeniz çok çok büyük önem taşıyor. Araçlarımızdaki elektronik kontrol ünitelerini taklit etmesi açısından, simüle etmesi açısından elimizde basit bir Arduino cihazı var. Yani bu elektronik, e, kontrol devrelerinin aslında temelinde olan şey aşağı yukarı Arduino'dakiyle neredeyse aynı. Üzerinde bir mikrokontroller unit var. Elektronik kontrol devresi var. Biz ne yaptık bu elektronik kontrol devresine? Çok basit bir ışığı aç kapat şeklinde ya da işte L E D'i aç kapat, on üç nolu pine elektrik gönder ve geri kes şeklinde bir yazılım attık. Bunun da gene bir seri haberleşme, e, devresi var üzerinde. Bilgisayarla haberleşebilmesi için aynen araçlarımızda olan C A N bus, V A N bus falan olarak adlandırdığımız ya da Profibus diyeceğim de ne alakası var Profibus'la, P L C'lerde kullanıyoruz onu. Benzer bir iletişim, seri iletişim sistemi var. Neyse, buradan içerisine yazılım atmış bulunduk. Yazılım attıktan sonra ne yaptık biz bunu? üç adet kabloyla, üç adet kablonun biri voltaj kablosu V C C'ye gidiyor. Diğeri normal aç kapa tetiği veriyor, diğeri de ground. Arkasına röleyi kontrol etmeden önce bir transistörü var. Aynen bizim aslında B S M ya da B S I'da bulunduğu gibi. Yani bir elektronik, e, kontrol ünitesi, arkasına daha güçlü bir elektrik üretebilmesi için bir transistör ve daha da yüksek, e, devreleri ko-, açıp kapatabilmesi için ne gibi mesela cam açıp kapatmak gibi, ne gibi mesela, e, kapı kilitlerini açıp kapatmak gibi, farları yakıp söndürmek gibi daha yüksek elektrik gerektiren şeyleri kontrol edebilecek bir rölemiz var. Zira mikrokontrol ünitemiz bizim beş voltta yirmi miliamper gibi çok komik bir rakam veriyor. Yani çok komik bir elektrik veriyor. Çok düşük bir elektrik bu. Lojik voltaj. Mantık voltajı. Biz onu alıyoruz. Daha yüksek bir, e, elektriği anahtarlayabilmesi için bir transistöre sürüyoruz. Genelde araçlarımızdakiler MOSFET tipi transistörler. Bunun ne olduğu konusunda bir fikrim yok. Okumadım açıkçası. MOSFET transistör de gidiyor bir röleyi tetikliyor. Çalıştıralım şu an bunu. Beraber bir çalışan halini görelim. Ve daha sonra bunu bir teste tabi tutalım. Bakın şimdi ilk elektriği taktığımda bir seri haberleşme yapıp arkasına da, e, röleye tetik göndererek aç kapa sinyali verecek.
Zaten rölenin sesini duyabiliyorsunuz. beş voltluk yirmi miliamperlik bir akımı on üç nolu pilinden gönderiyor. Çok düşük bir akım. Üzerinde bulunan rölenin transistörüne, normalde bunu ayrı ayrı da yapabilirdik. Hazır kitler halinde bu şekilde satılıyor. Daha kolay oluyor birçok iş. Üzerindeki transistör de gidip bir röleyi tetikliyor. Bu rölenin de ucuna bir ampul takarsanız eğer, ne bileyim far ampulü olabilir ya da ne bileyim cam motorunu takarsanız ki zaten göründüğü üzere on amper iki yüz elli volt ya da on beş amper yüz yirmi beş volt A C'ye kadar bu alet destekleyebiliyormuş. Çok yüksek rakamlara çıkabildiğini iddia ediyor. Hani güya soba bile bağlayabilir misiniz? Ha, ben bağlar mıyım? Bağlamam bu kadar küçük bir röleye. Şu an alet sorunsuz çalışıyor. Hiçbir problemi yok. Bu aletin ben birazdan elektriğini kesip suya daldıracağım. Evet, az önce çalıştırdığımız Arduino devresine bildiğiniz suya dolduruyorum. Burada neyi aslında anlatmak isteyeceğim size? Bir elektronik komponenti bozan şey aslında su değildir. Elektronik komponenti bozan şey suyla beraber elektriğin olmasıdır. Şu an ben buna elektriği versem bir süre sonra bu cihaz yanacak. Üzerine bir sürü devre kartında ya da e, mikro işlemcisinde, mikro işlemci demeyelim, mikro denetleyicisinin bacaklarında vesairesinde bir sürü korozyon, oksidasyon durumu söz konusu olacak ya da üzerindeki belki bir diyotunu yakacağız ya da başka bir entegresini, serial haberleşme entegresini vesairesini yakacağız. Aynı şekilde rolenin de içerisine eğer su kaçarsa ki, bilmiyorum bu roleler yalıtılmış roledir diye düşünüyorum. Aynı şekilde rolenin kontakları yapışacak ve role bozulacak. Ya da yayı bozulmaya başlayacak. Ya da yanında bulunan transistör aynı şekilde daha yüksek voltaj vermesini sağlayan akım transistörü diyelim. MOSFET olup olmadığını bilmiyorum. MOSFET demek istemiyorum zira. Okumadım kodunu. Sorun verecek. Yani aracınızın herhangi bir elektronik komponentinin ıslanması problem değil. Islanmasına rağmen siz o elektronik komponente elektrik vermeniz problem. Yani elektronik artı elektrik problem yok. Elektronik artı elektrik artı su varsa problem var. Elektronik artı su yine problem değil. Yeter ki aradan elektriği kesin. Yani ne dedik? Sorun bu üçünün birleşmesinde oluşuyor arkadaşlar. Burada su olduğu takdirde elektriği keserseniz eğer, aradan zaman geçmeden ne dedik? Akü kutup başını anında çekmeniz gerekiyor. Hiçbir sorun yaşamazsınız suyu kuruttuktan sonra. Aynen çalıştırırsınız. Birazdan da yapacağımız işlem zaten bu olacak. Bu Arduino devremizi bakın iyice bildiğiniz içme suyu bu arada içine daldırdım. İyice suya bulansın. Bunu birazdan kurutacağız. Videonun sonunda göreceksiniz kurumuş olacak. Ve tekrardan aynı şekilde çalıştırmaya devam edeceğiz. Göründüğü üzere çıkarttık suyun içerisinden.
Şu an hiçbir elektrik vesaire yok. Ama burada dikkat etmeniz gerekli olan şey kullandığınız elektronik komponentte bir R T C dediğimiz Real Time Clock için bir batarya olup olmadığı. Arduino'da biliyorum ki bir R T C için, yani Real Time Clock, saat vesaire gibi işlemler için herhangi bir pil falan bulunmamakta. Üzerindeki kapasitörler de zaten çok kuvvetli kapasitörler değil, kendi kendini bitirecek kapasitörler. Yani devreye bir zararı olmayacak yaptığımız işlemin. Kurduktan sonra beraber göreceğiz bunu. Şu an Arduino kuruya duruyor arkadaşlar. Şeyde, e, notebook'umuzun yan tarafında biliyorsunuz finler var. Sıcak hava üflediği. Benim en çok sevdiğim beleş bir şeyi kurutma yöntemidir bu. E, notebook'a yüklendikçe fanın sıcağı Arduino'nun kendisinin üzerindeki işte devre kartını, komponentlerini vesairesini ısıtarak kurutuyor. Zaten kağıt havluyla alabileceğim kadar, e, üzerinden ıslaklığını vesairesini aldım. Hadi gelin daha çılgınca bir şey yapalım. Şimdi baştan beri videoda neyden bahsediyoruz? Elektronik cihaza su değil zarar verecek olan şey. Elektronik cihaza su artı elektrik gelmesi zarar verir dedik arkadaşlar. Bunu altını çize çize bahsediyoruz. Elektro, yani elektronik artı elektrik artı su. Bu üçü birleştiğinde problem var. Bu üçünden elektriği elerseniz eğer, elektronik artı su olursa yine hiçbir problem yaşamazsınız. Devreyi kurutur, istediğiniz gibi kullanırsınız. O yüzden tekrar ediyorum. Herhangi suyla ilgili bir problem yaşadığınızı hissediyorsanız eğer akü kutup başını kesinlikle sökün. Durum aynen şu kadar vahim dahi olsa. Eküye de dökelim. Birçok zevzeğin çünkü çıkıp yirmi liralık otuz liralık bir elektronik cihazla mı bunu kanıtlıyorsun diyebileceğini bildiğim için durumdan bu kadar eminim. Çok rahatlıkla üzerine isterseniz beş litrelik su dökerim. İsterseniz e, komple bir küvetin içine doldurup bunu da atabilirim. Yeter ki ortamda elektrik bulunmasın. Buna neyi güvenerek yapıyorum? İçerisinde bir R T C pili yok. E, Real time clock dediğimiz eş zamanlı, gerçek zamanlı saat pili yok içerisinde. Herhangi bir elektrik e, üretecek bir şey bulunmamakta. Bağlantıları kesili çok olduğu için de kapasitörler de boşalmış durumda. Şu an istediğim gibi ben bunu ıslatabilirim, su dökebilirim. Durum bu şekilde. Bundan sonrasında yapılacak olan şey belli. Bunu alacağız. Bir güzel kurutacağız. Zaten e, akü falan dışarıda şu an. Bunu mecbur evde kurutmam gerekecek. Saç kurutma makinesi ya da saç kurutma makinesini aşağıya indirip kurutmam gerekecek. Ve yola devam edeceğiz. O sırada tahminimce Arduino kurumuş olur ve Arduino ile en azından e, bir elektronik cihaza elektriğini kestikten sonra ya da işte elektriği kesip ıslatıp tekrardan kurutup çalıştığının e, kanıtını size sunmuş olacağım. Ha, hakikaten ekstrem bir durum ama böyle bir durumla karşılaşırsanız da devrenin mecbur altındaki kartı açıp içindeki suyu bir tamamen tahliye etmeniz gerekiyor. Bakın salladıkça su geliyor içinden.
Alabildiğim kadar suyunu burada alacağım. Daha sonrasını evde yukarıda saç kurutma makinesiyle bir bir içini açıp kurutmaya çalışacağız. Daha sonrasında da aracımıza takıp yola devam edeceğiz. Aynı şekilde aracın eküsünde hani ekstrem bir durum, böyle bir şeyle karşılaştığınızda yapacağınız işlem, pinlerine zarar vermeden, üzerindeki pinlere, iğnelerine diyelim size, zarar vermeden bir kağıt havluyla içerideki suyu bir an önce çektirmeniz. Zira aslında buralar su geçirmez. Normal şartlarda elektronik devresine buradan bir su gitmeyecek. Suyu iyice alsın. Demem o ki su değil sizin aracınızın düşmanı. Sizin aracınızın birinci seviyedeki düşmanı bilgisizlik. Eğer akü kutup başını sökmez, oturup da çalışmayan ya da işte ıslanmasından kaynaklı olarak sorun yaşadığınızı düşündüğünüz bir yeri inatla çalıştıracağım diye uğraşırsanız, bu aracın motoru olabilir, bu aracın e, cam silecek motoru olabilir, ne bileyim cam açma kapama buton, e, motorları olabilir, kilit sistemi olabilir, gaz kelebeğinizin potansiyometresinde bir problem olabilir, gaz kelebeğinde problem olabilir. İnatla çalıştırmaya zorlarsanız elinde sonunda karşılaşacağınız durumu ben size birazdan göstereceğim başka bir devrede. Şimdi karşınızda arkadaşlar su almasına rağmen elektriğinin kesilmemiş olan bir entegre görüyoruz. Bu da bir mikrokontrol unit dediğimiz mikro denetleyici. P I C on altı F altı yüz doksan e, mikro denetleyicisi. Programlanabilir bir entegre. Üzerine ROM'u, RAM'ı, işlemcisi hepsinin e, çakılı olduğu. Bu benim e, garajın e, darabasının uzaktan kumandalı alıcısının entegresi. Bu alet yağmur yağdığı sırada geçtiğimiz haftalarda bildiğiniz inanılmaz derecede bir güçlü, kuvvetli sağanak yağış aldı Mersin. O sırada içine su almış ve elektriği kesilmediği için de çalışmaya devam etmiş. Çalışmanın sonucunda böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Sanırım görebiliyorsunuz entegrenin bacaklarındaki durumu. Bayağı bir korozyon oluşmuş, oksitlenme oluşmuş. Dersiniz ki yahu alt üstü üç voltta çalışan alet üç nokta üç voltta çalışıyordu yanılmıyorsam, nasıl bu hale gelmiş? Göründüğü üzere bu hale gelmiş. Eğer ki siz de aracınız bir sebepten su aldığında, su almasından kaynaklı bazı sorunlar yaşadığınızı fark ettiğinizde akü kutup başını çekmezseniz başınıza gelecek olay en iyi ihtimalle bu. Hani en iyi ihtimalle diyorum, zira alet bir şekilde e, yanıp bozulup ya da içindeki programın E P ROM'undaki yazılımın silinmesi durumunda işte beyin bozuldu, beyinden yapar. İşte götürüp kapı kapı B S I'ci ararsınız, kapı kapı E Q C'ü ararsınız, beyinci ararsınız. Onlar da sizin iliklerinize kadar sömürür. Ha, bu kolay bir entegreydi ki nispeten temizleyince çalışmaya başladı. Ben bunun bacaklarını falan temizledim. Dedim en kötü ihtimalle ben komple bu devreyi çöpe atmam.
Çünkü üzerindeki entegre belli. Giderim aynı entegreden alırım. Çok da basit bir programı var çünkü komut gönderiyorsunuz. Yaklaşık yanılmıyorsam bir buçuk dakika boyunca, doksan saniye boyunca rolelerden A rolesini çekiyor. Daha sonra kendi susuyor. Daha sonra açma düğ-, kapatma düğmesine bastığınızda ise doksan saniye boyunca öteki roleyi çektiriyor. Bu sefer, e, darabayı kapatma, kapıyı kapatma komutu gönderiyor. Çok basit bir yazılım var ki ona gerek kalmadı hiç atıp da bir entegreyi programlamaya. Sadece bacaklarını temizleyince düzeldi. Ama aracınızda öyle bir durum söz konusu olduğunda belki sadece bacaklarını falan temizlemekle entegrenin geçmeyecek bir durum olabilir. İçindeki yazılım komple silinebilir ya da <clears throat> bu entegreye zarar verip, yani programlanabilir bir entegre ise başınız büyük belada. Hani gideyim ben aynı entegreden alayım, takayım, çalıştırayım olmuyor arkadaşlar. Bunlar bahsettiğimiz gibi microcontroller unitler, M C U'lar, içinde kendine ait yazılım var. Sizin aracınızda da aynı şekilde. Yani o alet öyle eskiden kalma kurumalı saat gibi işte altı dakika sonra ben elektriği keseyim bilmem ne düğmesine basılı tutunca şeyi kaldırayım tarzında değil. Hepsi programlanabilir tipte içinde yazılım olan entegreler. Durum bu. Bakalım başka bir yerlerinde. Aynen öyle. Ground ve data pinlerinde de problem oluşmuş. Şu onun R F alıcısı diye hatırlıyorum. Evet, C Y sıfır iki dört yüz otuz üç megahertz olması lazım. Yanılmıyorsam ya da dört yüz kırk altı mıydı? dört yüz otuz üç ya galiba bunlar. Onun uzaktan kumanda alıcısı. Onu da gördüğünüz üzere data pininde, toprağında ve artı beş voltunda bayağı problemler gözüküyor. Ben bunları bir güzel temizledim. Ha, ne ile temizlemeniz gerekiyor böyle bir durumla karşılaştığınızda? En iyi kullanacağınız şey saf alkoldür. Onun arkasına kontak cleaner'lar gelir ve hiçbir şey bulamıyorsanız mecbur kaldığınızda parfümsüz aseton. Bildiğiniz, evet, bayanların tırnağını temizlemekte kullandığı, ojesini temizlemekte kullandığı aseton, parfümsüz aseton ve diş fırçası. Dikkatli bir şekilde temizle, temizlediğiniz takdirde bunu kullanabilir hale getirebilirsiniz. Ama ne olur iş bu noktalara varmasın. Çünkü bahsettiğimiz gibi Peugeot'un, e, yazılımının ne olduğu konusunda çok bir fikrimiz yok. Onu tutup da bir EPROM'unu programlamanız çok çok kolay olmayabilir. Şimdi geldi sıra, e, az önce beraber suyun içerisine soktuğumuz Arduino'ya. Yaklaşık bir yirmi beş otuz dakikadan beri bilgisayarımızın işlemci fanının sıcaklığıyla kurutmayı başardığımızı düşünüyorum. Ben de ilk kez sizle beraber deneyeceğim. Bağladık kablolarını. Zira göründüğü üzere bunda öyle bir şey yok. Niye olmadı? Bu ekranda gördüğümüz devredeki gibi şöyle ekranı tekrar getirelim görüntüye. Hop. Çünkü alete elektrik vermeye devam etmedik. Elektrik vermeye devam etseydik suyun içerisinde aynen burada gördüğünüz gibi bu üzerinde bulunan Atmel İşlemcisi de Arduino'nun. Aynen devre bacakları. Hem Atmel'de görecektik o tarz problemler, hem kendi üzerindeki e, serial haberleşme entegresinde görecektik. Yani elektrik ne kadar elektrik geçiyorsa her yerinde bir problem görecektik. Yani bu tarz olaylar da zaten e, sondan başa doğru giderek kontrol edilir. Öncelikle hani olur da açarsanız artık kafayı kırıp da böyle bir problemle karşılaştınız diyelim B S I'nizde ya da B S M'de. Önce bir roleyi kontrol edersiniz. Rolede problem var mı yok mu? Daha sonra gidersiniz üzerindeki transistörüne, MOSFET transistörüne. Şöyle gösterelim, yanlış bir şey göstermiş olmayalım. Şurada gördüğünüz küçük alet. Zoomlayalım. Evet. Şuradaki siyah. Hemen üzerinde de germanyum bir diyot görüyorum. Germanyum olduğunu düşündüm. Şu. Bunun çevresine bakarsınız. Bacaklarında falan bir problem var mı diye. Daha da netleme şansım herhalde yok. Hı. Daha sonra da gidersiniz. Ee, mikrokontrol, e, mikro denetleyicide herhangi bir problem var mı yok mu? Da altını ıslatmayalım da şimdi. <laughs> Mikro denetleyicide bir problem var mı yok mu ona bakarsınız. Ondan bir elektrik geliyor mu gelmiyor mu diye. Bu şekilde. Şimdi bir bağlayalım görelim bakalım. Ben de merak ediyorum. Umarım bizi rezil etmez. <laughs> Takalım. Aynen öyle. Serial haberleşmesinde de problem yok. Hatta şuradan bir bilgisayardan da onu taktığımızda bir ses gelmesi gerekir. Evet, dıdıt şeklinde bir sesi duyuyorum. Siz de duyabildiniz mi bilmiyorum. Yani serial haberleşmesinde de bir problem gözükmüyor aletin. Sonuna alalım sesi. Evet. Herhangi bir serial haberleşmesinde de bir problem yok. Gördüğünüz üzere bir güzel yıkadık. <clears throat> Buna rağmen problemsiz bir şekilde çalışmakta. Rolesi de problemsiz çalışıyor, çekiyor. Ki transistörü de çalışacak ki roleyi çekmesini de sağlayacak. Yani bunların hepsi birbirine bağlı. Birinden biri çalışmazsa diğeri çalışmayacak. Yalnız işte şeyi nasıl kurutacağımızı vesairemizi bugün size gösterme şansım olmayacak. Daha doğrusu deneme şansımız olmayacak. Alt kapağını falan söktüm, ayırdım B S M'nin. Onu evde bir güzel kurutacağım. Daha sonra da onu da aracımıza takacağız. Şunu tık tık sesinden bir kurtulmak istiyorum. Bir yerlerinden en azından şunu ayırsak susar herhalde. Sustu. Evet. Çalışıyorsun. Şunu ayıralım. En azından şekilli dursun, ışığı yansın. Şu an kontak gitmiyor alete.
Göründüğü üzere su değil bizim için tehlike. Su artı elektrik problem. Elektriği kestiğiniz müddetçe suyu kurutup elektronik cihazınızı, aracınızın B S I beyni olsun, B S M'si olsun, eküsü olsun, ne bileyim şanzıman eküsü olsun, ne olursa olsun tekrar kurutup kullanabilirsiniz. Burada şu kafayla ilerlememeniz gerekiyor. Alet çalışmıyorum diyorsa çalıştıracağım diye zorlamayacaksınız. Siz o aleti çalıştıracağım diye zorlamaya kalkarsanız aha da şu fotoğrafta gösterdiğimiz gibi bir hal alır her şey ve işin içinden çıkılmaz duruma doğru gitmeye başlarsınız. Dönülmez ak-, akşamın ufkundayız. Dönülmez beyincinin ufkundayız olur. Cebinizde ne varsa adama vermek zorunda kalırsınız. Sorunuz da tam anlamıyla çözülür, çözülmez bilemeyeceğim. Çünkü Peugeot'un her versiyonunda, her modelinde farklı bir, e, yazılım da kullanılmış. B S M'nin de B S I'nin de versiyonları farklı, yazılımları da aşağı yukarı farklı. Çünkü bunları duyuyoruz. B S M'yi değiştirdim diyor ya da B S I'yi değiştirdim diyor arkadaş. E, arka camlarım açılmıyor diyor. Bilmem ne başka bir şeyler oldu diyor. Kimisi diyor en son yazmış benim aracımda E-, E S P yok diyor ama diyor E S P ışığı yakıyor diyor göstergede. E S P'yi kapatacak buton yok diyor. E, muhtemelen ya ekün değişti senin, ya B S M'en değişti, ya B S I'in değişti ki onda öyle bir yazılım var içerisinde. Uzun lafın kısası elektrikle ilgili, suyla ilgili bir probleminiz olursa ilk başta aracın elektriğini akü kutup başından mutlaka ve mutlaka çekiniz. Beni dinlerseniz öyle yapın. Beni dinlemezseniz zorlamaya devam edin ve sonuçlarına katlan, yani katlanıldığını gördüğümüz birçok arkadaşımız var. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda aklımda şey geçiyor. Ee, bizim benim Opel Astra ile Peugeot'un otomatik şanzımanı bir kıyaslamak var. Bilmiyorum ilginizi çeker mi çekmez mi? Onda robotik şanzıman var. Tek kavramalı. Birçok kişinin e, soğuk durduğu, ilgilenmediği ya da ne bileyim konuyla ilgili olarak çok fikri olmayan, e, fikir edinilmediği bir şanzıman. İsterseniz onunla ilgili olarak bir video var aklımda. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.